Bir gün sosyal medyada takılıyorum.
Bu tamamen annenin astarlamasıyla ilgili. Yanlış mı düşünüyorum? Sözüm meclisten dışarı, lütfen teşbihte hata olmaz. Biz buna eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmak diyoruz.
Evet.
İsmail de maşallah şey yapmış, çok böyle para. Hangi İsmail var diye canım bizim şeyde eski mahallede ayna yakışıklı. Aman neyse kızım şuradan bana su getiriver. Böyle zerk etmiş o kafaya ya. Sonra?
Sonra eee, ben bir gün sosyal medyada takılıyorum.
Heh.
Hop bir mesaj geldi.
Ana!
Aa dedim kim atmış bunu?
İlker Bey o zaman hızlıyız.
Maaşlı İsmail.
<laughs>
Oh! Kampçı maaşlı İsmail.
Sonra açtım mesajı. Bu bana yazmış ki çok tatlısın diye.
O zaman çok hızlıyız ama gecelerce internet üzerindeyiz.
Sonra ben de hemen annemi çağırdım. Anne dedim koş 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 dedim.
İsmail abi bana mesaj attı.
Evet aynen öyle dedim.
Sor kızım kaç para maaş alıyormuş.
Aynen öyle oldu.
<laughs> Aynen öyle dedim. İsmail abi var ya senin geçen hafta anlattığın dedim. O dedim bana mesaj attı dedim. Aa ne yazmış dedi. Dedim çok tatlısın yazmış dedim. Ha iyi cevap cevap ver dedi. Öyle mi dedim? İyi tamam dedim. Ben cevap vereceğim anne sen git dedim. Sonra ben buna yazdım ki sen dedim ne biçim insansın dedim. İnsan komşusuna asılır mı dedim. Biz senle dedim çocukken beraber büyüdük dedim. Ondan sonra tak bundan bir daha ne ses var ne soluk. Üç ay geçti yazmıyor.
Anam gitti maaş.
Gitti adam gitti. <laughs>
Maaş gitti, ne güzel maaş alıyordu. Cevap yazsaydın, evet hakikaten tatlıyım bu arada diye.
Aradan iki üç ay geçti. Bundan ne ses var ne soluk var. Şimdi ben hazmedemedim. Adam bir kere yazmış şimdi çok da niye hemen vazgeçti? Yani düştüm peşime biraz. Ya işte niye öyle diyorsun ama sen çok güzelsin falan desin yani. Böyle bekliyoruz biz. Tabii bu yazmadı.
Annen geldi, tüh Allah seni kahretsin. Ne güzel yazmış çocuk.
İlker Bey, o zaman e, ses sistemleri üzerine çalıştığım için çok güzel sesler e, geliyordu.
Ondan sonra e, sonra baktım olmuyor. Ben yazdım.
O yüzden o anlık denk geldi.
Sonra bu dedi ki ya dedi e, öyle dedi çok işler yoğundu dedi. Ben dedi yazamadım sana dedi.
Üç ay.
Tabii. Üç ay yazamamış işte. Ayak yapıyor.
Maşallah, yok boşu boşuna o kadar para kazanmıyor. Üç ay çalışıyor adam yani.
<laughs> Doğru.
Evet çok yoğundu. <laughs> Sonra senle dedi görüşelim dedi. Ben de aa tamam dedim çok şaşırttın beni dedim. <laughs> Sanki beklemiyormuş gibi zaten bekliyordum. <laughs>
Peki niçin erkeklere bunu yapıyorsunuz ya? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. At, yani adamı görür görmez hani bir şey ama ondan sonra ama hayır filan falan yani. Zor bir şey.
Evet ne yapalım onlar erkek.
Ve buluştunuz.
Buluşacağız. Buluşacağız tabii.
Dur dur ay tamam.
<laughs> Buluşmadık.
Annen de diyor bu işe.
Evet.
Ay maşallah hadi kız.
Annem hiç o zaman zaten çalışıyordu. Ben Gittim, buluştum, sonra söyledim ona. Tabii hiç haberi yoktu. Sonradan söyledim. Sonra buluşma günü geldi, çattı. Ben akşam işte teyzeme gittim. Teyzem onlara yakın oturuyordu. Teyzem de işte süslendim, püslendim, işte topuklu ayakkabıları falan giydim. Akşamın kararmasını bekledim. Sonra geldi işte saatimiz geldi artık. Gideceğiz yanına. Bu ileride dedi ki ben dedi seni az ileride bekliyorum aşağıda hemen dedi. Beş dakikalık bir yerde. İyi tamam dedim, bekle geliyorum. Sonra ben tabii gittim böyle topuklu ayakkabılarla böyle gidiyorum gidiyorum.
Böyle mi gidiyorsun?
Aa! <laughs> Evet öyle gidiyorum.
Aşağıda mısın? Tamam geliyorum.
<laughs> Öyle yani topuklu ayakkabı giyince böyle olur ya.
Bilmiyorum ben. <laughs> Allah'ım. Bana diyor ki hani topuklu ayakkabı giyince böyle olur ya diyor. Ben, ben sadece hafta sonları giyiyorum. O kadar hakim değilim yani işe. Cumartesi günleri giyerim topuklu ayakkabımı. Aşağıya doğru böyle. E
Sonra gittim. Şöyle bir baktım karanlık ama yani şöyle gene de bir bakayım dedim. Doğru mu görüyorum? Bir de bir baktım. Ne göreyim? Ne göreyim?
İsmail.
<laughs> Siyah bir jip. Dedim ki
Tabii tabii.